Herkese merhaba. Yeni bir Nabız programında Profesör Doktor Zekeriya Aktürk hocamla beraberiz. Maalesef Türkiye'nin değişik yerlerinde sağlıkçılara yönelik şiddet haberleri geliyor. Çok yakın bir zamanda bir meslektaşımız görevi başında şehit edildi ve bunlar hepimizi derinden yaraladı. Hocam, sağlıkta şiddeti konuşmak üzücü, gerçekten zor bir konu ama bunu konuşmak durumundayız. Nedir sağlıkta şiddet? İlk önce bunu sormak isterim. Sadece doktorların ya da hemşirelerin dövülmesi midir, öldürülmesi midir sağlıkta şiddet, yoksa bunun daha geniş bir tanımı var mı?
Tabii şiddet denince ilk önce fiziksel şiddet anlıyor insanlar. Belki ondan daha da önemli psikolojik, sözlü sözel şiddet, taciz etme mesela, mobbing mesela. Hatta ihmal de bazen şiddet olabiliyor.
Hocam, dünyada başka ülkelerde de şiddet var. Bu konuda Türkiye daha mı çok şiddet olan bir ülke ya da bir kıyaslama yapılabilir mi?
Bu konuda çok ayrıntılı, karşılaştırmalı, kıyaslamalı araştırma görmedim. Ama şöyle bir çalışma var mesela. 2010 yılında Amerika'da bildirilen 10.000 sağlık çalışanına şiddet vakası var. Ama Türkiye'ye baktığımızda Amerika ile kıyasladığımda ben mesela Türkiye'nin çok daha fazla olduğu dikkat çekiyor. Bu beyaz kod uygulaması var malumunuz. 2021 yılında 29.000 bildirim var orada. Ve bir önceki seneye göre neredeyse iki kat artmış durumda. Yani Türkiye'de bunun hakikaten çok can yakıcı, çok rahatsız edici düzeyde hızlı bir şekilde arttığını söyleyebiliriz.
Peki hocam, niçin arttı veya niye insanlar sağlık çalışanlarına saldırır? Niye? Yani şiddet zaten malum her toplumda olabiliyor da. Yani sağlık çalışanı en son saldırılacak insan değil mi? Hani meslek olarak bize şunu anlatmışlardı. Sağlık her insana yardım edilen bir meslek. Mesela hukukçu olsanız birinin hakkını savunursunuz. Adam haklı da olabilir ama karşı taraf kaybetmiş olur ve size kızabilir. Ama bir sağlıkçı kimseye zarar veremez. Katile bile veremez. En kötü insana bile veremez. Çünkü onun görevi ona hizmet etmektir. Onun daha sonra cezası vardır vesaire, onu ilgilendirmez. Sonuçta sağlıkçı her zaman pozitif bir insan. Niye sağlıkçıya şiddet oluyor hocam?
Güzel söylediniz hocam ama tabii bunun cevabı o kadar da kolay değil. Kültürel tarafı var, sosyo-kültürel, ekonomik, siyasi tarafı var. İnsanların yetişme tarzıyla ilgili, insanların kültürel olarak kendilerini ifade etmek için sözlü ifade etmek yerine böyle fiziksel ifade etme yoluna gittikleri benim dikkatimi çekiyor. Onun dışında yetişmişlikle ilgili tabii ki yani aileden şiddet varsa, şiddete bir meyil varsa, ailede bu normal karşılanıyorsa, Babası annesi tarafından tartaklanmış, dövülmüş bir çocuğun şiddet uygulama ihtimali yaklaşık 1000 kat artıyor. Tabii ekonomik çalışma ortamları ile ilgili sebepler var. Doktorların çalışma ortamlarında çok yoğun bir çalışma var malumunuz. 5 dakikada bir hasta bakıyorlar. Bazı doktorlar 3 dakikada bir hasta bakıyor. Bu yoğunlukta doktorun hastasına yeterli zaman ayırması düşünülemez. Yeterince açıklaması, ikna etmesi, onunla bir duygusal bağ oluşturması, göz kontağı, güler yüz, hatır sorma, böyle şeyler hepsi tırpanlanıyor bu ilişkide. Hastalar da çok kalabalık bir şekilde bekliyorlar. Kapıda 20 kişi, 30 kişi bekliyor. İçeride bir tane hasta var. İnsanlar geriliyorlar tabii. Yani o çalışma ortamı da önemli. Birbirlerini taciz etmeye başlıyor insanlar. Öne geçmeye çalışıyorlar. O sistemin kurgulanmış olması. Tabii ki siyasi faktörler de var. Yani siyasetçilerin, yaptırımların yeterince güçlü olmaması. Yasa değişti ama çok büyük bir değişiklik değil bence. Yine de çok önemli. Sağlık çalışanına şiddet uygulandığında işte 6'da 1 oranında artırılabileceği ya da sağlık çalışanına şiddet uygulanmasının işte önceden silahlı ya da öldürmeye yönelik bir şiddet sayılırken şimdi herhangi bir şekilde taciz etmekte şiddet kapsamına giriyor. Bunlar umuyorum ki azaltacaktır ama çok boyutlu olduğu için cevabı da çok kolay değil. Neden şiddet uyguluyor insanlar?
Hocam hiç şiddete maruz kaldınız mı veya çevrenizde böyle bir olay oldu mu? Yaşadınız mı böyle bir tecrübe?
Ben mesela kendi başıma bir kez geldi ve onu düşündüğümde aynen biraz önce aktardığım bilgilerle örtüştüğünü görüyorum. Asistanlığım sırasında Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde İstanbul'da acil nöbeti tutuyorduk. Acilde gece sabaha kadar asistan olarak orada açık bir ofis vardı. Yani kapıda bekleyenler diğerlerini görüyor. Dolayısıyla kapıyı kapatıp da insanlarla ilgilenemiyorsunuz. Açık ofis aslında iyi bir şey düşünce olarak ama bizim oraya çok uymadığını görüyorduk. 20 kişi bekliyor. Bir tanesi geliyor, benim hastam ölüyor diyor. Halbuki hastasının baş ağrısı var. Ama ona göre ölüyor. Algısı belki öyle. Ya sırada bekleyenlerin triyajı yapmadan, insanları görmeden hangisinin ölüyor olduğunu bilemez doktor. Orada mecbur o sırayı uygulayacaksınız. Çünkü acil orası zaten. Acile gelenlerin acil olması gerekiyor. Halbuki acile gelenler bu sağlık sisteminin de biraz zorlamasıyla şu anda acil olmayan insanlar da acile gitmeyi tercih ediyorlar. Böylece orada bir yoğunluk olunca doktor hangisinin acil olduğunu anlayamıyor. Triyajı yapmaya çalışırken, ayırmaya çalışırken hangisi hasta, hangisi acil değil. Oradan bir tanesi öfkeleniyor. Oradan bir gençten bir delikanlıydı, esmer tenli. Böyle geldi, yakamı tuttu. Ondan sonra ben sana ne diyorum görmüyor musun? Benim kardeşim ölüyor. Mecbur her şeyi bıraktım. Adam yakama yapışmış yani. Ya ben de onun yakasını yapışacağım. <laughs> Birbirini döveceğiz orada. Rezil olacağız.
Dedim dur bakayım nedir? Getir kardeşini, getirdi. Başı ağrıyormuş. Çok şiddetli baş ağrım var dedi. Neyse dedim oturun kenarda. Yani ama o beni engelledi tabii çalışmamı. Moralimi bozdu. Canımı sıktı. Aşağılandım.
Ben de birkaç kez yaşadım bunu. Yani mesela bugün ben bir video gördüm. Samsun'da geçiyor olay. Videoda birisi hemşire ya da doktor bir kadın sağlık çalışanına bağırıyor. Bununla siz öldürülmeyi hak ediyorsunuz diyor. Ve ben Diyarbakır'da çalıştım. Mesela bir defasında bir mafya üyesi, iki mafya grubu çatışmış. Birisi ayağından vurulmuş ve ben de acilde çalışıyorum. Acilde iki doktor çalışıyoruz. Birisi cerrahi hastalara bakıyor, biri dahili hastalara bakıyor. Ben dahili hastalara bakıyorum. Mafya üyesinin vurulduğu haberi geldi ve meşhur bir grup o aslında. Tabii hiç tecrübemiz de yok, bilemedik ne olacağını. Bir anda bizim acile sayıları 50 mi diyeyim ben, 30 mu 100 mü bilemeyeceğim. Yani çok sayıda kişi bir arkadaşlar ayağından vurulmuş, o öfkeyle geldiler. Hani sanki biz vurmuşuz adamın ayağını. <laughs> Ve çok aşağılayıcı, çok saldırgan, hemşirelere, doktorlara, herkese hakaretler vesaire. O kadar sinirlenmiştim ki ben çok sakin bir insanım normalde. 2 gün uyuyamamıştım. Yani çok kötü bir durumdu maalesef. Yani hiç hani benimle de ilgisi olmadığı halde bir yığın hakarete maruz kalmıştım. Başka örnekler de oldu maalesef. Yani acilde hastamıza müdahale ederken düşünün bir hasta var. Müdahale ediyorsunuz. Akrabasıymış ve hasta arrest. Yani kalbi durmuş, entübe etmeye çalışıyoruz bir taraftan. Diyor ki eğer diyor bu hasta ölürse hepinizi öldürürüm.
<laughs> Yani cahillikle de alakalı değil mi hocam?
Ve bizim
Çünkü
ya şimdi düşünün dakika söz konusu orada.
malum Almanya'da çalışıyorum şimdi. Buradaki doktorlara da sordum. Dedim ki hani şiddet vakaları görüyor musunuz? Tabii ki görüyoruz dedi ama nasıl şiddet vakaları görüyorsunuz diye sorduğumda şöyle diyor. Madde kullanmış insanlar geliyor. Bağımlı, ilaç yazdırması lazım. Yazamıyoruz. O öfkeyle, çünkü o maddeye ihtiyacı var. Ortalığı kırıyor, döküyor, bağırıyor, çağırıyor. Polis çağırıyoruz falan. Ya da işte alkol almış, aklı başında değil yani. Bizimkiler hani görünüşe göre aklı başında ama cahilliklerinden ya da o işte doktor değersizleştirildi bile. Doktor efendi dönemi bitti demişti eski başbakan. Halka bu mesajı verip onlar size hizmet edecekler, sizin kulunuz köleniz olacaklar gibi mesajlar verdiğiniz zaman hani ister istemez dengede olması mümkün değil. Şu anda öyle bir durum var ki politik olarak hastalar kendilerini güçlü zannediyorlar. Yani biz maaşını ben veriyorum, nasıl bana hizmet etmeyecek? Tabii ki hizmet edecek ama acil bana bakması lazım diye düşünüyor. Halbuki diğer taraftan dezavantajlı, yani bilgi onda. Reçeteyi o yazacak, sana hizmet edecek olan kişi o. Sen ona zorla bu hizmeti yaptıramazsın ki. Mecbursun onunla iletişim içinde olacaksın. Bunu anlayamıyorlar hastalar şu anda. Bu da çok yazık. Tabii yine sonunda görünüşte doktorlara zarar veriyor gibi gözükse de maalesef öldürülenler var. Yani Almanya'da böyle bir şey duymadım. Buradaki arkadaşlarıma sorduğumda duymamışlar yani. Esas zararı gene sonuçta hastaların kendisi görüyor. Çünkü o hizmeti sunan kişinin morali bozuk olunca hizmeti sunamaz hale geliyor.
Hocam biraz da kontra bir soru sorayım. Sizce bazı sağlıkçılar şiddeti hak ediyorlar mı?
Şiddet hiçbir sağlıkçı hak etmez. Kimseye şiddet uygulanmamalı tabii ki. Yani sağlıkçı hak etmiyor da manav hak ediyor mu? Polis hak ediyor mu? Ya da ne bileyim ben öğretmen hak ediyor mu? Öyle bir şey yok yani. Şiddet hiçbir yerde çözüm değil. Ama maalesef şu anda Türkiye'deki halkın durumu bazı sağlıkçılar şiddeti hak ediyor noktasına gelmiş düşünceleri var. Bunun doktorlar olarak bilincinde olmamız lazım. Yani sağlık çalışanları bunun farkında zaten. Ama buna yönelik tedbirleri gene onlar almıyorsa, çünkü esas tedbir alacak olan kişi yani siyasetçi, politikacı, sağlık müdürü, organizasyonu yapan kişi, doktoruna günde 70 hasta, 80 hasta baktırırsa çözüm bulamaz. Daha çok problem olur. Onu önleyecek olan kişi onlar. Kanun maddesini değiştirmezse, yaptırımları artırmazsa, benim doktorum değerlidir. Şimdi Sağlık Bakanı böyle sözler söylemeye başladı yeni yeni. Yani bunlar çok gecikmiş şeyler tabii ki. Biz doktorların da yapabileceğimiz şeyler var. Biz mesela eğitimlerimizde iletişim becerilerine çok önem veriyorduk Türkiye'deki eğitimlerimizde. Mutlaka sağlık çalışanları çok iyi iletişim becerileriyle donatılmış olması lazım. Yani öfkeli bir hastaya nasıl davranacaksınız? İşte acile aldığınız bir hastayı ölmek üzere ona müdahale ediyorsunuz. O dışarıda göremiyor ne olduğunu. Ne olduğunu göremediği için büyük bir endişe içerisinde. Onun endişesini gidermemiz gerekiyor. Sizin için bir karar veriyorum. Bu ilacı sizin için yazacağım. Siz bu ilaç uygun değilse onu yazmayacağız. Zorla ille de hani böyle ataerkil doktor ben yaparım hasta itaat eder. Biz de o konuda dikkatli olmamız gerekiyor sağlık çalışanları.
Bunu yani biraz evet hayır gibi ya da kısa bir cevapla cevaplayabilirsiniz. Sizce sağlıkta şiddetin sebebi olarak kültürel faktörler mi ön planda, organizasyonel faktörler mi?
Bu böyle evet hayırla cevaplamak çok zor hocam bunu. Yani kültürel faktörler önemli ama organizasyonu iyi yaparsanız bunu önleyebilirsiniz. Kültür olarak Türkler aynı kültüre sahip. Almanya'daki Türkler de aynı. Ama Almanya'da hiçbir Türk gidip de doktora kafa tutmak, tehdit etmek, şu ilacı bana yaz, hakaret etmek öyle bir şey aklına bile gelmez. Ama Türkiye'de bunu yapabiliyorlar. Aynı milletiz, aynı insanın, aynı kültürdeniz. Demek ki sadece kültürle ilgili değil. <laughs>
Hocam kültürü de hafife almayın. Almanya'da da ben Türk hastaların daha zor olduğunu biliyorum. Yani
Şüphesiz. Ama bunların Türk olmalarının ötesinde entegrasyon sorunları, dil sorunları, yabancı olmanın getirdiği sorunlar.
Peki hocam bir çalışma konuşacaktık. Sizin Türkiye'den yapılmış bir bilimsel çalışma. Çalışma ile ilgili bize aktaracaklarınızı alabilir miyiz?
900 küsür kişide yapılmış, doktorda yapılmış bir çalışma. Murat Çevik ve arkadaşlarının yaptığı bir araştırma. Türkiye'de böyle doktorlara yönelik yapılmış bir çalışma yok. Onun için bunun değerli olduğunu düşünüyorum. Sayı olarak yüksek. Her ne kadar Yöntem olarak internet üzerinden doktorlara uygulanmış olsa da belli evreni çok net olmasa da içerik olarak bize gayet güzel fikirler veriyor. Katılımcılara soruyor ki neden şiddet oldu? Bir kere şu var, önce onu söyleyeyim. Yaklaşık katılanların %85'i mutlaka bir şiddet olayına maruz kalmış. Yani ya sözel ya fiziksel ya psikolojik bir şekilde şiddete uğramış insanlar. Yani bu çok büyük bir kere. Doktorlara şimdi siz sordunuz. Benim bir tane örneğim var. Bir tane gene az diyorum bunu. Hani yakama yapışmış bir hasta yakını var. Ama insanların bu kadar şiddete maruz kalmış olması hiç hoş bir şey değil. Çok endişe verici. Onun dışında diyor ki neden o olay oldu? Şimdi benim örneğimde ben açıkladım. Dedim ki benim örneğimde bunun sebebi organizasyoneldi. Yani orada çok fazla hasta peş peşe beklediği için acilde gelen bir kişi, halbuki belki önde duran sessiz sakin inleyen kişi ölmek üzere. Şimdi bu sormuşlar ki o şiddet olayının sebebi neydi diye. Cevaplar şu şekilde. En başta sebep hasta beklemek istemiyordu. Sıra problemi yüzünden. Ya sıra problemini çözmek o kadar mı zor? Sıra problemini insanlar çözer yani. Bu medeni insanlar bunu çözebilmesi lazım. Ben Avrupa'da hiç sıra problemi görmüyorum. Herkes birbirinin sırasına son derece riayet ediyor. O kültürel kodlarımız nedeniyle biz ben kurtulayım, benden gayrısı ne olursa olsun. Ben tok olduktan sonra geri kalan ölmüş bana ne mantığı olduğu için kendini kurtarma, yakın çevresini, ailesini kurtarma derdinde olduğu için insanlar toplumun tamamını önemsemiyor. Dolayısıyla sıraya uymama meylinde insanlar. Bundan dolayı kavga çıktı. Onun dışında uygunsuz rapor talepleri. Bu da yani çok absürt bir şey. Uygunsuz rapor için kavga çıkarmış insanlar. %15'i bundan dolayı kavga çıkarmıştı. Ya da şiddete meyletmiş. Çok haksız bir sebep. Yani rapor istiyorsun, hasta değilsin. Onun dışında standart uygulamaların olmaması da bazen kavgalara ve gerilimlere yol açıyor. Yani doktorun birisi bir ilacı yazmazken ötekisi yazabiliyor. Bunun da kurum içerisinde mutlaka tabii standart hale getirilmesi lazım. Mesai bitmiş, hasta beklemiş, gerilmiş, doktor da yorulmuş, doktorun da evine gitme hakkı var. İşte böyle bu aşamalarda öğlen tatiline çıkacak doktor tam. Hasta da kapıda bekliyor, tam o sırada kapı kapanıyor. Hadi tatil deyince bundan kavga çıkmış. Acillerde çok kavga çıkıyor. Acile geldiğinde insanlar zaman algısı bozuluyor yani çünkü. Hani 5 dakika bekliyor, 50 dakika beklediğim gibi geliyor insanlara. Ama bu araştırmanın en önemli bulguları bunlar. Şiddet sebeplerinin aslında çok eften püften diyeceğimiz çözülebilecek sistemi ayarlamak suretiyle, insanlara eğitim vermek suretiyle, televizyonlarla, politikacıların, yani sözü geçen saygın insanların çıkıp konuşmasıyla insanların daha dikkatli olacağı hususlar olmasına rağmen bu 948 Ekim'de yapılan araştırma acıklı bir tabloyu gösteriyor yani.
Bir çözüm önerisi yapıyorlar mı hocam?
Bu araştırmanın çözüm önerisi bir kere birincisi sağlıkta şiddet yasası çıkması lazım diye. Zaten Türk Ceza Kanunu'nda şiddetle ilgili maddeler var ama orada işte bu Mayıs ayında bir düzenleme yapıldı. Sağlık çalışanını koruyacak şekilde, sağlık kurumlarındaki şiddetlerin daha fazla ceza alacağı şekilde bir düzenleme yapıldı. Yani bu araştırmanın bulgularından acıklı bir tanesi bu. Birçoğu zaten bildirilmemiş. Ben mesela dedim ya, beni tartaklayan kişiyi bildirmedim. Polis kayıtlarına falan düşmedi. Doktorların da %50'si bildirmiyor.
Hocam acilde polis zaten oluyor. Yani mesela benim anlattığım bu hadisenin iki tanesi acilde ama bunlar vakayı adiyeden, yani o mafyanın bastığı vakada bir tane polis var orada ve bize isterseniz ekip çağırayım filan dedi ama yani dediğim gibi devletin ya da güvenliğin buharlaştığı bir ortam olabiliyor. Vallahi hocam kanun değişikliği önemli ama kanunu yorumlamak daha önemli. Başka kötü bir örnek maalesef burada benim aklıma geliyor. Bir kadın doktor arkadaşımıza hasta, öyle acil filan da değil, keyfe keder bir hasta bıçak göstererek tehdit ediyor. Ve o da polise başvuruyor. Ben olaydan haberim oldu. Polis ifadesini alıp serbest bırakıyor. Az sonra tekrar hastaneye geliyor. Ve ben tanıdığım bir savcıyı aradım. Dedim ki yani nedir bu olay? Dedi ki ya işte toplumda hekimlere, sağlık çalışanlarına karşı olumsuz bir bakış açısı var. O nedenle de bu konuda adım atılmıyor. Savcının da işi çoktur. Yaz tatiliydi. İşte çok vaka olduğu için ifadesini almadan serbest bırakmıştır. Demek istediğim böylesine bir algı var. Yani toplumda, hukuk camiasında. O nedenle de hani kanunu çıkarırsınız da kanunu nasıl yorumladığınız da önemli sanki.
Maalesef son zamanlarda cahil olmak kredi sebebi oldu. Bir okumuş düşmanlığı oluştu. İşte giderlerse gitsinler, doktor mu lazım bize, biz doktor çok kolay buluruz deyip onları devalüe ederseniz, değersizleştirirseniz bunların hepsi peş peşe geliyor. En sonunda da insanlar şiddete zaten meyilli, şiddet uyguluyorlar maalesef.
Yani şiddeti meşrulaştırmamamız gerekiyor. Demin bir şey söylediniz, kimseye karşı şiddet meşru değil. Malum devlet dediğimiz şey şiddeti meşru olarak kullanma hakkı olan organizasyondur. Yani bir ülkede, bir yerde şiddeti sadece devlet adına meşru yoldan, o da tabii kanunlar çerçevesinde kullanılabilir.
Aynen, aynen.
Bunun dışında hiç kimse şiddet kullanamaz. Kanunlar da bunun için var ama maalesef bu aşındırılabiliyor ve bunun zararı da bütün topluma oluyor. Sadece sağlık çalışanlarına değil. Yine İbn Sina'nın o çok meşhur sözüyle bizim tıp fakültesinin girişinde yazardı bu. Malum İbn Sina da göçmüş, kaçmış, göç etmiş, artık ne derseniz buna, sığınmış başka bir ülkeye. Orada diyor ki ilim ve sanat Takdir edilmediği yerden göçer. Yani siz eğer sağlık çalışanlarınızı darp ederseniz, öldürürseniz, aşağılarsanız onlar da oradan göçerler ve dünyada şu anda sağlık çalışanlarına ihtiyaç arttı. Özellikle bu pandemi dolayısıyla. Eğitilmiş insanlara başka ülkeler kucak açarlar. Siz de yaptığınız yanlışın bedelini ödersiniz. Yani maalesef böyle bir tablo var. Sağlıkta şiddetsiz günler diliyoruz.
Tamam. Aynı dilek.
Seyredenlere çok teşekkür ediyoruz bizi izledikleri için. Abone olmayı ve beğenmeyi gene hatırlatalım. Başka bir programda görüşmek üzere hocam.